Evet, bugün Göktuğ'yla e, bütünleştirilmiş ve yapılandırılmış bir oyun oynayarak ses çalışıyoruz. Evet oğlum, ben açtım. E, şimdi öncelikle oyunumuzun mantığını anlatayım. Evde de kuracağınız oyunları ve planlayacağınız zaman dilimlerini böyle hedeflere yönelik kurabilirsiniz. Ne yaptım? İki tane ineğim var. Eşleme becerisi çalışmak istiyorum. Aynı zamanda mö diyerek ses bilgisi vermek, ses bilgisi vermek istiyorum. Hem de küçük inek, büyük inek diyerek kavram bilgisi vermek istiyorum. Keza aynı şekilde iki tane de atım var. Bunlarla da dıgıdık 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 diyerek ses verisi vermek istiyorum. Bir ördeğim var. Bununla birlikte Göktuğ'yla söylemekten hoşlandığımız bir şarkımız var. Bir de Göktuğ kendine gergedan seçti. Onun ilgisini çeken nesneden onu uzaklaştırmıyorum. Çünkü ilgi neredeyse öğrenme oradadır. Mesela şu an ne yapıyor? Masaya vuruyor. Ben ne yapıyorum? Tak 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 tak. Göktuğ nasıl ses çıkarıyor? Tak tak tak. Evet. Tak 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 tak. O büyük gergedanı alınca ben de küçük gergedanı aldım. Böylece yine kavram bilgisi de vermiş olacağım. Şimdi izleyelim. Göktuğ'un tepkisini ve ilgisini takip edelim. Bu tarz oyunları Göktuğ kimi zaman çok keyifli oynuyor, kimi zaman kendi içerisinde oynamaya çalışıyor. Bugün kendi içerisinde oynamaya çalıştığı günlerden bir tanesi. Bu gibi durumlarda ailelerin en büyük muzdarip olduğu durum, ben çocuğumla oyun oynayamıyorum ki, ben onunla işlevsel vakit geçiremiyorum ki gibi oluyor. Bu yüzden ne yapacağım? Şimdi bu zamanlarda neler yapabileceğimizi göstermiş olacağım. Bu durumu fırsata çevirmeye çalışacağız. Göktuğ, öncelikle oyunlarını seslendiriyorum. Eli neye giderse ona yönelik bir ses verisi veriyorum. Bu oyun seslendirmeleri ses yükleme olarak da geçer literatürde. Sürekli ses yüklemesi yapıyorum ki sese dair biliş artsın, sese dair farkındalık artsın. Göktuğ, gergedanla mı oynamak istiyorsun? Onu tak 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 mı yapacaksın? Evet. Tak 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 yapacaksın değil mi? Şimdi az önce yaptığı hareket ne yaptı? Kafasını kaldırdı, bana doğru baktı ve eliyle beni itti. İstese de istemese de benimle bir etkileşim kurmuş oldu. Ee, otizm spektrum bozukluğu tanılı çocuklarda en çok zorlandığımız şey nedir? Etkileşim başlatmak, etkileşim kurmaktır. Bu yüzden onun benimle kurduğu iletişim, etkileşim çok önemli. Ben haneme hemen artı bir yazdım. Devam edelim. Hepsini mi alacaksın? İnekleri aldın. Ben de atları alayım. Bir küçük at, bir büyük at aldım. Hmm, sen şimdi büyük gergedanı aldın öyle mi? Ben de küçük gergedanı aldım. Ah! Ben de şimdi büyük at ve küçük atla tak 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 yapacağım. Tak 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 tak. Hmm, sen şimdi büyük atla oynayacaksın demek. Tak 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 yaparak mı oynayacağız? Hop! At kafaya çıktı. Tık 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 tık. Oy! Düş, düştü. Düştü.
Sen onu tuttun. Bravo. Şimdi otizm tanılı çocuklarda aynı nöronlar kırıktır. Aynı nöronların kırık olması teorisi bize şunu düşündürtür. Demek ki taklit etmekte, yansıma becerilerde ve bu, bu tarz biliş süreçlerinde güçlük yaşıyoruz ve zorlanıyoruz. Peki biz bunun için ne yapıyoruz? Onun yaptığı hareketlerin aynısını yapıyoruz. Az önce size onu gösterdim. Hadi birlikte yapalım. Tık tık tık. Başka hangisiyle oynayacağız? Bir gergedan, bir at. Ben de aldım eşleme. At, at. Gergedan, gergedan. Tak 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 tak. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık. Ay poposuyla mı vuralım? Poposu. Tık tık tık. Sen mi alacaksın gergedanı? Ben alayım, ben alayım. Ay saklanmış. Şimdi ondan bir tepki bekliyorum. Ben alayım, ben alayım. Ay saklanmış. Ben alayım, ben alayım. Ay saklanmış. Ben alayım, ben alayım. Ay saklanmış. Ne yapayım? Vereyim mi? Ver, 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 ver yap oğlum. Ver, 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 ver. Çek parmaklarını. Aferin sana. Al bakalım bir ördek bir değnek. Gördünüz mü? Söz öncesi döneme dair benimle bir etkileşim başlatmasını sağladım. O, hayır vermem. Ver ver yapmalısın önce. Ne istiyorsun? Atı mı istiyorsun? Yoksa inek mi? Şimdi bir iletişim becerisi daha. İnek mi, at mı? Tercih et. Hangisini istiyorsun? At. Göster. Hangisini istiyorsun? Göster. Tıkıdık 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 at. Al bakalım atını. Teşekkürler. Benimle yine etkileşim başlatmasını isteyen bir süreç geliştirdim. Ne yaptım? Seçenek sundum. O da bir tanesini seçti. Önce gösterle, sonra ver verle, sonra ne istiyorsun? At şeklinde çeşitlendirerek ve ilerleterek süreci devam ettirebilirsiniz. Göktuğ. Bunları koyuyorum. Sadece at. Küçük at, büyük at. Atlar nasıl gidiyor? Tut bakalım atını. Tıkıdık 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 tıkıdık. Aa, iki at yolda karşılaştı. Merhaba büyük at, merhaba küçük at. Al bakalım sen de atını sür. Tıkıdık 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 tıkıdık. Tıkıdık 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 tıkıdık.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Vereyim mi? Ver. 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 Ver ver yap. Ver ver yap. Hadi oğlum. Ver ver yap. Ver. Ver. Ver ver yap. Hadi yap, vereceğim. Ver. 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 Al bakalım. Teşekkürler. Ne yaptım? Az önce onun oyununa müdahale ettim. Ne yapıyordum? Hep ilgisini takip ediyorum, etkileşim başlatmasını sağladım. Ama bir süre sonra bu onun haz aldığı bir eylem haline geldi. O yüzden ne yapıyorum? Hop! Dikkat bende. Dikkat bende. Ne istiyorsun? Küçük atı mı istiyorsun yoksa büyük atı mı istiyorsun? Hangisini istiyorsun? Küçük. Küçük atı ben Göktuğ'a vermek istiyorum. Önce bana ver ver yapsın ama. Ver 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 ver. Atı vereyim mi? <laughs> Atı vereyim mi? Yoksa at göbüşe gıdı gıdı mı yapsın? Göbüşe gıdı gıdı mı yapsın? Ver. Hadi. Ver. Ver. Al bakalım atını. Atlar nasıl gidiyor Göktuğ? Bak bana bir. Tıgıdık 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 tıgıdık. Hop! Ay! At saklanmış. At nerede? Onun ilgisini çekmek için sürekli girişimlerde bulunuyorum. Aa, at burada. Tık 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 tık. Hop! Atı aldım. İki tane at koşuyor. Koş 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 koş. Göktuğ'un kollarında koşuyor. Koş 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 koş. Tık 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 tık. Koşuyor. Tık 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 tık. Koşuyor. Koştun mu? Evet. Koştun mu? Koş. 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 Koştun mu? Koştun mu? Koş koş koş. Ne oldu? Sonra dışarıdan bir ses mi geldi? Evet, dışarıdan bir ses geldi. Duydun mu? Kulağınla duydun mu? Evet. Her çıkardığı sese bir anlam yüklemeye çalışıyorum. Böylelikle dilin işlevini aslında kavratmaya çalışıyorum. Dil iletişim kurmak içindir ve bu yüzden e, senin bana söylediğin şeylerin bir iletişim amacı olmalıdır demeye çalışıyorum aslında Göktuğ'a. Değil mi? Ses tonumu bazen yükseltiyorum, bazen alçaltıyorum. Hep yüksek ses tonu, hep alçak ses tonu ya da hep orta ses tonuyla konuşmak bir süre sonra duyulmamaya sebep olur. Bu yüzden ses tonunuzu sıklıkla kullanmalısınız. Çak Göktuğ! Aferin sana! Bravo! Bu taktikleri evde sürdürürseniz az zamanda çok yol alırsınız. Görüşmek üzere.